Selamünaleyküm dostlarım. Dostlar, bugün yine böyle bir kafam esti. Biraz balık aldım. Koi lepistes aldım. Formları falan gayet hoşuma gitti. Yalnızca şöyle bir şey durum var. Biraz erkekler fazla. Yani şöyle 1'e 2 gibi. Ondan sonra biraz erkekler fazla ama onda da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gayet güzel bir balıklar. Biliyorsunuz Tutsa'da koyular vardı bende. Bu da böyle koyu olsun dedik. Bu akvaryumu da böyle koyu olarak devam ettireceğiz. Balıklar gayet güzel. Hiçbir sıkıntıları yok. Gördüğünüz gibi bıgır bıgır böyle takılıyorlar. Bir de biliyorsunuz bende full redler vardı. Ondan sonra onlara da biraz daha böyle takviye yapayım dedim ama full red sadece bir dişi bir erkek varmış. Hatta onları da vermek istemediler. Ben de ısrar ettim. Bir dişi bir erkeği de aldım. İki tane zaten ölmüştü full redlerden. Onun yerine gelmiş oldu yani. İnşallah hem bunlardan hem de koyilerden yavrular alırız, besleriz, büyütürüz. Yani işin şeyi, özü zevkimizi almış oluruz inşallah. Şimdi biraz böyle suya alışsınlar. Ondan sonra akvaryuma salacağım. Akvaryumda da son hallerini böyle tekrardan paylaşırım. Ama ilk başta şöyle biraz yakından göstereyim size. Yani erkek oranı biraz fazla. Ama bir sıkıntı olmaz inşallah. Ya gerçi bir iki yavru aldıktan sonra ben erkek sayılarını da düşüreceğim. Yani direkt bu şekilde tutmayacağım. Bir o orantıya, o dengeye oturtturacağım yani onu. Şimdi uzun zamandır bir de balıklar poşette. Bir an önce bunları akvaryuma salayım. Bir rahatlasınlar hayvanlar. Ondan sonra bakalım Neler olacak? İleriki günler bize neler gösterecek? Yani balık çeşitlerimizin içerisinde koi lepistesler dahil olmuş oldu. Neyse, biraz daha dinlensinler. Ondan sonra akvaryuma salayım. Bir de o şekilde görün. Hem yeni akvaryumda olacaklar. Bakalım. İnşallah su oturmuştur. Yani hani su oturduğunu düşünüyorum. Çünkü ne zamandır hem karidesler de var içinde, bir de ne zamandır akvaryum faaliyette. Diğer her şeyini de tamamladım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Zevkimizi yapmış oluruz. Neyse. Balıkları salayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet dostlar, balıkları akvaryuma saldım. Tabii bir adapte süreci olacak ama maşallahları var, yerlerinde durmuyorlar. İnşallah istediğimiz gibi bir ortam bunlara yapabiliriz. En azından veya bunlardan da istediğimiz gibi yavrular alabiliriz. Akvaryumumuz yeni. Biliyorsunuz bunu yine tekrardan kurdum. Balıklar yeni. Her şey yeni yani şu an akvaryumda. Hatta akvaryum bile yeni. Dışarıdaki canavarların akvaryumunu getirdim. Biliyorsunuz buraya da. Şimdi neler olacak? Nasıl bir hani bu eski balıklar gibi olacak mı? İstediğimiz gibi üretim yapabilecek miyiz? Veya hani üretebilecek miyiz? Çoğaltabilecek miyiz? Maşallah demeyi unutmayın. İnşallah istediğimiz gibi bir yavrular alırız bunlardan. En azından zevkinde yapmış oluruz yani. Canlar çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım bu ileriki süreçte neler neler olacak. Karidesler uzun zamandır akvaryumda. Buraya da siyahları atacaktım biliyorsun. Siyah gül karidesleri atacaktım. Siyah gül karidesleri ufak akvaryumlarda bıraktım. Öyle yapacağım. Burada mavi melek karidesler var. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım.
Bayağı da yine mavi melek karides attım içine. Onlarla beraber kardeş kardeş yaşasınlar. Şimdi buraya saya alacağım. Vantuzlu çöpçü alacağım. Belki de cüce vatoz da atabilirim içine. Öyle bir düşüncem de var. Bu tabii ileriki günlerde. Aslında gittiğimde acelem olmasaydı yine cüce vatoz alırdım. Ama acelem vardı. Sadece direkt hemen balıkları görüp tamam olur bunlar deyip bu şekilde aldım. Ondan sonra bakalım bu ileriki süreçte yine dediğim gibi saya, vantuzlu çöpçü, büyük bir ihtimal vatoz, cüce vatozlardan. Yani böyle hani tül kuyruk şudur vesaire değil, sadece düz cüce vatoz almayı düşünüyorum. Ya zaten saya, ondan sonra vantuzlu çöpçü böyle bitkili akvaryumların olmazsa olmazı. Kısmetse öyle bir şey yapacağım. Bir de bilmiyorum yine sizin yorumlarınız da ne şekilde olacak. Hani siyah fonda kırmızı balık çok çok güzel durduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir bakıldığında gayet güzel. Bir de pardon arkadaşlar, kamera bir an kaydı. Dediğim gibi büyük buradaki akvaryumdan buraya aldım biliyorsunuz. Ondan sonra burada yavruladılar. Şimdi sonra buraya aldım. Yani burada da birkaç tane ölüm oldu. Sonra buraya alınca da burada da iki tane ölüm oldu. Yani tekrardan bunu yapıp daha da böyle hani hayvanlara eziyet ettirmek istemiyorum. Yani bilmiyorum ne şekilde olacak. Güzelce ne bunları yakalayıp herhangi bir sorun yaşatmadan bunu yapabilirsem, yani yine az bir şey kum içine koyup işte bunları, mosları çıkartıp ufak tefek yine bitki ekmeyi düşünüyorum. Burada yine mavi melek karidesler var. Ve daha önceki lepisteslerimde böyle maviler çıkmıştı içerisinde biliyorsunuz. O mavileri ayırmıştım. Onlar da bilmiyorum gayet güzel duruyorlar maviler. İnşallah yavruları da var bayağı. İnşallah bunlardan üretebilirsem. Bakın yavruları da bayağı fazla yani şu an mosların arasında falan bayağı bir yavru var.
Bunları da üretebilirsem gayet güzel olacak. Ben çok beğendim bu lepistesleri. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama yani durumlar böyle. Ufak tefek durumlar böyle diyelim. Yine buraya gelelim. Yok ya, ben çok beğendim. Yani en azından akvaryumda da çok güzel durdular. Neyse. Bakalım bunlar nasıl olacak, nasıl bitecek hep beraber ileriki günlerde göreceğiz. İnşallah ömürleri ve yavruları bol olur. Ömürleri uzun olur. Yavruları bol olur. Ondan sonra bir bakacağız, bir göreceğiz hep beraber. Neyse, yine çok uzattım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.